Akışı sağlıyoruz, cebeci ne yapıyoruz? Ülker şop üstü, o zaman damlıyoruz. Gözler kanlı zombi, nasılız abi sorbi. Step şekli harbi, manita taşlar Barbie. KAVAK BOYS burada, konuşma lan. Korkak çocuklar tabana ya. Akacağız klaba, düşeni yak. Yan gözle bakana bıçağı tak. Zengin bebeler hep bize ırak. Görünce derler çete bu bak. Bakınca surata susar salak. Bak bu dolu, cepler şişik. Sokakta yürürken açılır deşik. Ferhat'ta akar konular değişik. KAVAK BOYS'a gözler şişik. Ayık ol bro, cinayet hızlı. Ortam bizim, Ferhat'la ortamı. Çek nefes. Akışı sağlıyoruz, cebeci ne yapıyoruz? Ülker şop üstü, o zaman damlıyoruz. Bak bak uçak biniyor.